Bir de yanımda.
He.
İkisi yanımda, biri de daha okuyor ya.
Dört mü oğlum?
4 tane.
Kızım?
Yok.
Biri memur, biri okuyor işte yanımda. Biri küçük ha, biri de Tuncay.
Bir de Tuncay ya.
Biliyorum, biliyorum. İyi, yok.
Aşır baba sen ne yapıyorsun?
Bu da aldı mı mantar?
İşte bu bana aldı ya.
Valla Zeyt Başkan diyor ki aşır da diyor mantarcılık yapacağımış diyor.
Belki orada. <laughs>
İyi.
Doğru. Zeyt Başkan aşır da mantarcılık yapacağımış diyor. Doğru mu?
Zeyt yapmış da ben yapamıyor mu?
Ya yapar dedim valla.
Ne var zeyt kadarı benim elim yok mu, ayağım yok mu?
Yaptığını ne var?
Doğru söylüyor valla.
Kokmuş, görüyor musun lafı?
<laughs>
Vallahi bir şey, bu makine alalım abi şey ya.
Astabı sen elinle mi yıkıyorsun?
Yok ayağıyla mı yıkayacak?
Neyle yıkıyorum elle? Ellerime bak eniştem, ellerim paramparça oldu.
Oo. Aç bakayım.
Çamaşır yıkıya yıkıya.
Ya vallahi.
1,5 ay su dondu gelmedi. 1,5 ay.
Arabanın zarar olmaz değil mi?
Aşır Durmuş'un kızı benim pantolonu yıkamıyor.
Yok yok, araba şuradan geçer.
Benim pantolonu da yıkalım.
Vallahi.
Yıkamıyorsa elin kırıktan da kendin yıka. Arabana çarparsa bak.
Çarpmaz çarpmaz geçer o.
Olur ya. Hadi eniştem.
Vallahi makine alalım sana ya.
Yok yok, makineye gerek yok.
Vallahi olmaz olmaz.
Zaten iki
Atıl senin yok mu iki tane?
Var var.
asfalt, üç asfalt.
Çalışmıyor mu?
Çalışıyor canım.
Ulan iki olsun üç olsun biriktirin. Mantarlık yapalım.
Ya bizim bahçeyi belirler.
Yok ben getiririm makineyi.
Yok yok. Yok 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 yok.
Vallahi getiririm.
Vallahi demek olsan yok.
Olurum ya.
Ben ecer alacağım. Eniştem, ecer
Ecer alalım.
Bizim bahçeyi belli de vereyim.
alacağım ha. Sıfır alacağım ben. Sıfır alacağım.
Vallahi bizim bahçeyi belli de makineye vereyim sana.
<laughs>
Şimdi bir şey diyeceğim de şurada dinmez.
Söyle ne diyeceksin?
Anlaşıldı.
Şimdi bir şey diyeceğim şurada dinmez.
Ben anladım.
Bu dönerek dünya geri döner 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 bir gün gelir yanıma.
Anladım.
Niye bellemen mi?
Ne? Sen ne iş göreceksin iki otobüs salon olmuşsun da deve gibi aygır gibi olmuşsun da.
Bahçeyi. <laughs>
Kokmuş meret Hakan belli değil.
Bu çalışıyor, çalışıyor bu. Her adam bilmez aşır. Ben vallahi bayi belleyemem.
Doğrudur bilmemdir bu doğru her adam yapamaz.
Kapıyı olmuş ya vallahi.
Zayıfladım aşırı vallahi.
Ne zayıflamışsın çuval gibi şey.
Yok yok yok. Yok yok. Sana bırak kesti.
O kadar olacak hem de gitgide yaşı doluyor.
Çek. Ha yaşlı da.
Atıl küçük mü?
Vallahi vallahi zayıfladım.
45-47 yaşında.
Baksana çöp gibi oldum ya.
Daha zayıflasan iyi olur. Daha zayıfla, daha zayıfla.
Hmm,
Ne kadar zayıf olur o kadar hareketli olur.
doğru söylüyorsun.
Vallahi bak.
Doğru, ben bir zaman kilo aldım.
Yok yok, kilo adam yürüyemez, şey demez. Şimdi ben çıkayım ortakiye var geri dönerim ya.
Benim.
Astabı neyle yıkıyorsun sen?
Niye?
Astabı.
Astabımı, makine ne?
He. Çeşme hani elinle yıkıyordun.
Makinem var, makineyle yıkayayım. Öyle eline yıkayacaklar, bu onda makineyle yıkarım değil mi?
Ha.
Şu ayakkabıyı ver de giyeyim.
Al da giy giy.
<laughs>
Çekeyim ayak.
Zaten ayakkabıları yıkıyorum buraya takıyorum.
Ha.
İyi.
Birini yıkıyorum, birini giyiyorum.
Ben de bu ayakkabıdan gördüm. Ben senin evini bilmedim.
Birini yıkıyorum, birini giyiyorum. Birini yıkıyorum, birini giyiyorum.
Atıl dedi ki ayakkabılar dedi aşırın dedi. <laughs> Ben de hangi aşırın dedim. Kimin aşırı belledim? Ne dedim onun abi ya?
<laughs>
Zaten mi bellemiş karalar sütlerim oradan?
Ha. O şeyin aşırı var yani.
Hacı şey
Çatını ne yaptık ya?
He, Koran'ın
Koran'ın.
Onun anası bizde.
Yok yok.
aç.
Senin suyu çıktı mı? İyi çıkmış mı?
Çıkmış ya. Sen de vurdur bahçeyi.
Abbas tek yarım saat Abbas da mı vurdurdu?
Vurdurdu. He.
Tek yarım saat akıyor diyor.
İyi ama ya yarım saat.
Hmm.
Tek yarım saat su mu ne?
Abbas diyor ki benim su tatlı diyor, parasıyla diyor satarım diyor.
Ama ya.
Doğru tatlı de hiç çıkmamış. Yarım saat akıyor 80 metre vurdurdum. Hiç çıkmamış.
Doğrudur canım, doğrudur.
Bizim Hazret vurdu da 55 metre 4 saat su akıyor. Hiç kesilmedi.
Doğrudur. Bağla aşır bir bin euro borç ver bana ya.
Bir taşı panda donunu bir düştü durdu. Hadi eniştem güle güle göreceğim.
Bağla 1000 euro borç ver.
Olur verdim hala.
Gerçekten yok makine.
İyi? Hı?
Makine kafam takıldı vallahi.
Var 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 var.
Ne var da elin niye ne olmuş?
Gurbe alacağım lan, gurbe lan.
Makine değil.
Çıktı birinin artık değil mi?
İki numaram bu. Ahırda da giyiyor onu yani.
Ha 22 numara şimdi 7 numara oluyor. Lastik.
Ha.
Ayakkabı 22 23.
9 7 diyor. 9 7. O ayrı ayrı mı?
Biri böyle. <laughs>
Biri 9 biri 7.
Bağla sen, senin çorap
Biri büyük biri küçük.
çorap Almanya'dan mı geldi?
Alman çorabı.
He. İyi hadi gidelim ha.
Hadi güle güle eniştem yolların açık olsun, işlerin rast gelsin.
Var mı diyeyim?
Bu nerede?
Onu ben koyacağım.
Gel gel.
Cebimi yaş da kurusun diye çıkar.
Dedim valla.
Yok yok.
Terlik ne var diye böyle sana.
Ne? Yok.
Bana bir şey yok.
Yaşardı da kurusun diye. Hadi şunu rast gelsin.
İyi hadi Allah'a emanet ol aşır.
Gel. Görüşürüz.
Vallahi merak ediyorum.
Selam söyle Hürriye.
Merak ediyordum evi.
Gel bugün çay iç, kahve iç.
Aa, Allah izin verirse geleceğim.
Losan.
Vallahi iyi hadi görüşürüz.
Hadi.
<laughs>